Hayırlı ve uğurlu olsun. Güzel bir eser, güzel bir iş yeri. Hem de sanıyorum birkaç kişiye de istihdam sağlayacak. Bu da çok önemli bir şey. Gün geçtikçe Yüksekova'da yeni yeni yerler açılıyor. Bu açılımların tümünün Yüksekova'ya büyük bir katkısı olacağına da inanıyorum. Yüksekova gittikçe gelişiyor. Gelişmesine de hepimiz katkı sunacağız.
Hayırlı uğurlu olsun. Memleketimiz için güzel bir tesis. Bu tesis bir sürü insana da iş ve aş imkanı sağlayacak. Yüksekova'mıza yakışan bir tesis oldu. Sanırım bu kadar modern bir tesis Yüksekova'da yok. Hayırlı olsun. Cenab-ı Allah utandırmasın.
Bugün Tatlıcı Fuat Usta'nın iş yerini açmış bulunmaktayız. Yaklaşık 90 kişi istihdam etmektedir. Tatlıcı Fuat Usta Yüksekova'nın bir marka değeridir. Bizleri iyi temsil eden bir müessesedir. Gördüğünüz gibi çok muazzam bir mağaza olmuş. Mutluyuz, gururluyuz böyle bir markanın Yüksekova'nın bağrından çıkmasından dolayı. Yüksekova Ticaret Sanayi Odası adına da kıymetli Fuat Usta'ma teşekkür ediyorum. Böyle bir eseri Yüksekova kazandırdığı için. Fuat Usta'yı huzurlarınızda tebrik ediyorum. Fuat Usta artık bizim memleketin bir marka değeridir. Hep beraber bu markaya sahiplenmemiz lazım. Bu markayı desteklemek lazım, büyütmek lazım. Hepinize odam adına, Fuat Usta adına teşekkür ediyorum. Bütün katılımcıları saygıyla selamlıyorum.
Yüksekova için böyle bir eser olmuş. Hepimiz memnunuz. Allah muvaffak etsin.
Öncelikle gelen bütün katılımcılara tekrar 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 teşekkür ediyorum. 94'te bulaşıkçılığına başladığımız bu işin, şöyle söyleyeyim, 10 sene öncesine kadar da söyleseydiler, tekrar söyleyeyim, hayalini bile kuramazdık. Bugün burada 90 tane insan çalışıyor, 90'ı sigortalı olarak çalışacak. Allah'ın izniyle kurumsallığa gideceğiz. Yüksekova'yı bu seviyeye Fuat Usta getirdi. Bundan sonra da sahip çıksınlar. Allah'ın izniyle Türkiye'de bu markayla devam edeceğiz. Eksiklerimiz var. Yüksekova bizim eksiklerimizi yüzümüze söylesinler, anlatsınlar. Ama Allah'ın izniyle dediğim gibi Yüksekova'ya çok teşekkür ediyoruz. Bu seviyeye getirdiler. Bundan sonra da Allah'ın izniyle bu markayı Yüksekova Türkiye'ye yayacak. Hepinize teşekkür ediyorum. İl dışından gelen meslek büyüklerim var. Kurum müdürlerime, aşiret büyüklerime, işte arkanızda görünen ilk ustama, bulaşıkçılık yaptığım zaman ilk ustam da burada. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sağlık başkan.